Kurtarıcımız doğdu. Gizli güç. Bugünün metni Luka birinci bölüm beş ve yedinci ayetlerden. Yahudiye kralı Hirodes zamanında Avya bölüğünde Zekeriya adında bir kahin vardı. Harun soyundan gelen karısının adı Elizabeth'ti. Her ikisi de Tanrı'nın gözünde doğru kişilerdi. Rabbin bütün buyruk ve kurallarına eksiksizce uyarlardı. Ama Elizabeth kısırdı. Bu yüzden çocukları olmuyordu. İkisinin de yaşı ilerlemişti. Kutsal kitap bize iki farklı kişiden söz ediyor. Bir yanda güçlü kral Hirodes, diğer yanda ise yaşlı bir kahin olan Zekeriya ve eşi Elizabeth. İnsan gözüyle bakıldığında güç, ihtişam ve söz geçirme yetkisi Hirodes'in elindeydi. Zekeriya ve Elizabeth ise sıradan, sessiz, toplum içinde etkisi olmayan yaşlı bir çiftti. Ama Tanrı'nın ölçüsü başkadır. Rabbin gözünde güç, tahtlarda oturanların değil, onun buyruklarına sadakatle uyanların elindedir. Hirodes'in adı korku ve zulümle anılırken, Zekeriya ve Elizabeth'in adları imanla anılır. Onların hayatı alçak gönüllü görünse de Tanrı onların aracılığıyla büyük işler yaptı. Doğacak oğulları Yahya, Mesih'in gelişine yolu hazırlayacaktı. Tanrı hala aynı şekilde çalışıyor. Bugün biz de kendimizi dünyada güçsüz, etkisiz, önemsiz hissedebiliriz. Sesimizi duyan az, gücümüzse sınırlı olabilir. Ama Tanrı zayıf olanı seçer. Zayıf olanı seçer ki gücünü göstersin. İsa Mesih'in çarmıhta en zayıf anında aslında günahın ve ölümün gücü yenilmişti. Dirilişiyle zafer ilan edildi. Biz de ona iman edenler olarak bu güce ortak edildik. Advent'in bugününde hatırlayalım. Tanrı'nın gözünde asıl güç ona güvenenlerde gizlidir. Bu yüzden kendi zayıflığımızda bile Tanrı'nın bizi nasıl kullanabileceğini umutla bekleyebiliriz. Dua edelim. Rab, senin gözünde güçlü olmanın ne demek olduğunu bize öğret. Kendi zayıflığımızda senin kudretini görelim ve imanla sana bağlı kalalım. İsa Mesih'in adıyla. Amin.